Dijital birlik konseptine sahip, ortak görev icra edebilecek, merkezi olarak kontrol edilecek. Tüm bu özellikleri içinde barındırıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne robot asker Barkan geliyor. İnsansız askeri araç ve ekipmanlarla geleceğin hava, kara ve denizdeki yeni nesil orduları da şekilleniyor. Sürü halinde görev yapacak olan Barkan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç katacak. Bir zamanlar sadece film sahnelerinde yer alan teknolojiler artık savunma sanayinin vazgeçilmezi. Türkiye'nin savunma sanayinde attığı adımlar, geliştirdiği ürünler sahadaki dengeleri de tümden değiştiriyor. Onlardan biri de Havelsan'ın bir süredir üzerinde çalıştığı dijital birlik konseptinde kullanılmak üzere geliştirdiği silahlı insansız kara aracı Barkan olacak. Barkan'ın bu yıl sahaya sunulması hedefleniyor. Barkan'ın ileride insansız deniz araçlarıyla beraber ortak görev planlaması yapılabilecek. Böylece Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sahadaki etkinliği artacak. Barkan, silahlı keşif ve gözetleme yapabilmek, sahadaki unsurlara destek verebilmek amacıyla geliştirildi. Havelsan'ın amacı bu araçlarla platformlara yapay zeka destekli akıl katabilmek.